Herkese merhaba arkadaşlar, God of War'un altıncı bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
We're going to another realm? Are you coming with us?
Only for a little while.
Hatırlarsanız bir önceki bölüm dağa gelmiştik ama şuraya büyü yaptıkları için buradan geçemiyorduk ve cadı da birdenbire bizim yanımıza belirmişti ve bizi bir yere götürüyordu.
Only for a little while.
Şimdi e, cadıyı takip edip bize artık dağa ulaşmak için e, bir yol mu gösterecek, ne yapacak? Gidip cadıyla birlikte öğreneceğiz ne yapacağımızı. E, cadıyı takip ediyoruz, bakalım başımıza bu bölüm neler gelecek. Bir önceki bölümü de köşedeki çıkan kartlardan izleyebilirsiniz.
We'll use this. Greythaw.
Can't. Sindri said it was broken.
Ulan köpek.
Sindri?
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
The dwarf at the foot of these hills.
He was fixing it when we got here.
Well, no one was there when I passed by. Perhaps he finished.
La yürüyemiyorum la. Bu nasıl yürüyüş?
Dwarves are awfully resourceful.
And irritating, based on the two we have met.
Şunları kıramıyor mu ya?
That too.
Kertik gümüş kazanırdık. Ula her boku ben mi yapayım? Kadın çevirse ya şu kolu da. Her boku benden bekliyorlar. Yalnız dağa bak be. Şurada yüz var bir tane. Hop kırdım. dokuz tanecik çıktı.
Tyr's temple is at the center of the lake. It is from there we travel to Alfheim.
Dağa bak be, ne güzel duruyor. Neyse kadın dinleyelim.
Thankfully, it's no longer underwater.
Why is that creature in the bay?
No one knows. He just appeared one day. Soon after, Thor attacked, and their battle could be felt across all the realms.
Bilgin öylece ortaya çıkmış. Allah Allah.
Ultimately, it ended in a stalemate, and Thor returned to Odin empty-handed. The serpent stayed and grew so large, he now spans all of Midgard.
Vay anasını.
See? Told you.
Belli zaten.
They've hated each other ever since, destined to kill each other come Ragnarok.
You believe in Ragnarok?
I dearly wish I didn't, child.
Demek ki Ragnarok olacak işte. Bir sonraki devam oyununda olacak.
You know, we actually talked to the World Serpent.
You did?
Şunu alalım şuradan.
An exaggeration.
I'm good with languages, even ones I've never heard before.
Ha bir dakika dur.
But when he talks, I can't understand any of it.
Gelmişken şurada ee... Aa, yok bu yerinde.
Sadly, no one can.
Nerede lan bu?
He speaks a dead tongue.
Baltayı yükseltecektim ya.
Oh.
Geçen şey balta yükseltme şeyi çıkmıştı ya hani.
Must be lonely.
Onu kullanacaktım. Adam yerinde yok. <clears throat>
Watch your step. Just along here.
You sure? We came through here before and there's no way back at all.
Bekle şimdi bu cadı bir büyü müyü yapar, açar geçiş yolunu.
See? Is that so? Let me show you something.
Göster bakalım bacım.
Are you watching? Liosa!
What? It's solid!
<laughs>
Elven architecture. My bowstring was soaked in the light of Alfheim. It can now reawaken the magic of the elves.
Wait, it won't just disappear, will it?
Çocuk dur zıplama şimdi gene şeyi çökerteceksin. Köprüyü möprüyü çıkart, çökerteceğim bir şey yapacaksın.
Not as long as the light shines free. This way.
Geliyoruz bacım.
I want one. Those roots.
Ya Kratos daha güzel bir yürüme efekti yapsalardı çok iyi olurdu ya animasyonu.
What kind of magic is that?
It's Vanir.
From Vanaheim?
Koskoca Kratos'un yürüyüş şekline bak hele.
You know of it?
Just stories. Mother didn't say much about the Vanir gods.
Yağmurda doluya yakalanmış gibi koşuyor.
Just that they're always at war with the Aesir.
Şu ağır ağır yürüse daha iyi olurdu.
As compared to Odin and Thor, The good guy.
There are no good guys, boy.
Muhtemelen joystickle ileri geri ittirirken vardır da klavyede direkt W'ye basınca uçuyor ya hani.
Thought I told you that.
Aslında joystickle oynasam iyi olur. Ama o da çok zor oluyor be. Yıllardır alışmışız klavye fareye. Hala okuyamıyor musun oğlum şunları? Oku bakayım.
Tyr's Temple. Built with help from the giants, Great Tyr used it to travel the nine realms and keep the peace between them.
Okutamıyorsun. Dur. Mecbur kadını takip edeceğiz. La koşamıyorum da la. Ne kadar öteye gitti kadın.
Doesn't seem very peaceful. Everywhere we go, we're attacked. Especially by dead things.
The risen dead grow ever more numerous. Once the roads and trails would have been full of people.
Nereye gitti o insanlar?
Now all have hid or fled, save for the Reavers, savage enough to survive in such a world.
Allah Allah. Aa, yeni kayıt eklendi. Yaratık külliyatı.
Make a right at the bottom of these stairs.
Tamam. Sen niye gelmiyorsun? Bu niye gelmiyor? E, şimdi bunu nasıl yapacağız biz?
Hey, another one of those light crystals.
Wait there while I reawaken the light.
Ha, yukarıdan atıyor. Tamam.
Leosta.
That did it. What are we doing exactly?
Liosta.
Mending the disrepair. Start by lifting that axle.
Ha, tamam. Gemiyi hareket ettireceğiz sanırım.
Good. Now push it back into place.
Oğlum bu nasıl bir güç ya?
Now realign the wheel onto the track.
Küllere dikkat et lan, küller dökülecek şimdi. Sallanıp duruyor kalçanda. Ağzı da açık. Dökülecek mökülecek küller.
Perfect. Now push the bridge along the track.
<laughs> Koskoca şeyi itiyor şuna bak hele. Hadi.
What?
Oo.
The whole entire bridge is turning. How is the whole entire bridge turning?
Oğlum babanın gücünü sen ne sandın?
Thor, you're really strong.
Ya. Tabii oğlum.
Just keep pushing until the bridge reaches its first position.
Tamam reis. Sakin ol, itiyoruz işte.
Tired yet?
No.
He's always been really strong.
<laughs> Teveccühünüz olur efendim.
So about the dead. We heard someone call them Hellwalkers. But what are they?
They are poor, restless souls denied their judgment and their peace.
Why what? Could Vanir magic raise the dead?
It could, once, but this is no spell.
Ay. Elimi kütletecektim, ağrıdı.
This plague of dead is but a symptom of a world out of balance.
Bu arada altyazı okuyun diye susuyorum arkadaşlar.
Something or someone has meddled with powerful forces.
O yüzden.
That is all I know for sure.
He, getirdik sanırım yerine. Hop, bir de yerine ittik şeyi.
That's perfect. Come back up. We're ready now.
Geliyorum geliyorum hemen geliyorum. Öteki bir diyar.
That was impressive.
Cadıyı takip et.
You didn't hurt your back, did you?
I did not hurt my back.
Through these doors.
<laughs> Lan bu çocuk var ya.
Wait, so did the giants or the elves build Tyr's temple?
All the races helped with its construction. It was the last great act of cooperation between the realms before peace disappeared for good.
He. İnşaatta herkes çalışmış.
Brok buradan peki. Şu artık baltaya bir upgrade etseydik hayırlısıyla, burada da yok. Nereye kayboldu bu adam? Ha işte bak böyle ağır ağır yürüse işte ne güzel yürüyor bak.
Liosa.
Your bowstring stopped glowing.
Its power is now depleted. Only a few knocks of magic remained in the bowstring, and we used them.
E ne olacak sonra? Ana kayb kayboldu.
Your bow, please.
Çocuğunkine verecek.
Once you claim the light of Alfheim, infuse the bowstring with its power. Don't forget.
Hop artık bizim de bu yaydanımız oldu. <clears throat>
You talk like you're not coming with us.
Lan ey boğazım.
I'll try, but measures were taken to keep me trapped in Midgard.
Korona değilim bu arada.
Why?
Sadece balgam vardı.
The gods don't care for me much.
Tanrılar senden neden hoşlanmıyor?
Is this it? It's so dark.
This temple has been asleep, underwater for almost a hundred and fifty winters.
yüz elli kış.
It needs only the light of the Bifrost to reawaken.
Oha. Diyarlar yolculuğu odası. Diyarlar yolculuğu odası. Ya bak ne güzel böyle yürüyor işte ağır ağır Kratos. Öbür türlü ne lan öyle amele gibi. Yarı koşar yarı yürür.
Those roots don't look like your magic.
They aren't. These roots are part of the Great World Tree and make travel between the realms possible.
Şuradan yapacağız sanırım. Göster bakayım la bize nasıl yapacağız. Hadi dur geliyorum.
Approach the table.
How does it work?
You will need this, a Bifrost, to create travel between realms.
Bu bizde mi kalacak şimdi?
It can capture, hold, and transfer the light of Alfheim. Place the Bifrost there.
E yakalayıp götürüyorsa götürek tutak işte. Niye buraya kadar uğraştık ki? Arada bir şey mi kaçırdım yoksa anlamadım ki.
What now?
Give it a moment. The temple needs time to wake up from its long slumber.
Ya acaba başka bir diyara gidip buna bir şey mi alacağız? Ne yapacağız?
It is from this room, and this room alone, that you will be able to cross between realms.
Tamam. Hop.
What you see before you represents the temple in which we stand, as well as the realm towers that encircle the Lake of Nine outside. All the realms exist in the same physical space, reflections of each other.
Vay anasını.
These doors, the towers outside, and the nine realms are all intertwined and coexisting on the branches of the World Tree, separated only by the Bifrost light of Alfheim. This place can focus and control that light.
Vay anasını vay.
And is this the World Tree?
Only an artistic representation of it. No, the Yggdrasil is much, much more than this. The Tree of Life is bound to the fate of the world, just as we are bound to it.
He.
The tree nourishes our soils. The dew from its leaves feeds our valleys and rivers. The tree's very existence supports all of creation along its boughs. Its life energy interwoven into the tapestry of life. Birth, growth, death, and rebirth.
Anladım abla.
Every strand transcending time, transcending space.
Reenkarnasyon mu?
Everything comes back to the tree. So, that's how it works. But I'm guessing you were looking for a more practical answer.
Yok.
Yes.
<clears throat> Ha, bekliyormuşuz evet.
Very well.
Şimdi nereye gidiyoruz?
The bridge you pushed outside is currently positioned to lead to the realm of Vanaheim.
Bu diğer mevcut değilmiş. Şu One Hand yerine açılmak üzere konulmuş durumda.
Instead, turn the wheel to our actual destination, Alfheim.
Bunun yerine çarkı gerçek ve nokta Alfheim'e çevir. Tamam. Çevirelim abla.
Wait, is this moving the big bridge outside?
Yes, the wheel turns the bridge, and the bridge aligns to the different realm towers on the lake outside.
He. Dışarıda oynattığımız kule, biz burada bunu döndürünce dışarıdaki o az önce oynattığımız kule de dönüyor dışarıda.
Wait, there's no tower on this one.
And that's why realm travel to Jotunheim is impossible.
Çocuk nasıl bakıyor zıplaya zıplaya.
Without a tower for the bridge to lock into, the sequence can't begin.
Tamam konuşmayın hadi gidelim artık yerimize. Çevir bakayım. Alfheim burası.
Every realm has a travel room that unlocks the bridge to that realm. I'm giving you the one for Alfheim. Now you can lock in your destination.
O amblem oyunun logosu değil mi lan?
We're ready. Remember to take the Bifrost.
Elimizde kazıdığı rün.
You don't want to lose that.
Tamamdır, kaybetmeyiz.
Now the realm travel bridge will align, and the realm between realms will open.
Ha şey dönüyor altımızdaki. Şuraya gideceğiz herhalde. Vallahi açılıyor yol.
See that giant crystal? Each realm has a corresponding one that focuses and amplifies the power of the Bifrost, opening the bridge to that realm.
Şu mu?
That's why realm travel is only possible from this room.
What about that one realm tower missing from the lake?
Ne güzel bir görüntü lan şu an.
The Jotunheim Tower disappeared from all realms over a hundred winters ago, when the giants vanished from Midgard. Where the tower went and how they moved it remain a mystery.
Oğlum biz bile taşıdıysak herkes taşımıştır bunu. <clears throat> İyi tecrübe puanı kazandık bu arada. Haritaya yeni yerler gelmiş. Tamam, onu anlatıyor bize. Tamam. Ben yeteneklerine bakacaktım sadece. Ee, yumrukla alakalı şeyler açacak. Ee, tuşuna bas. Tamam bak bu da güzel. Orta tamam bak bu da güzel. Bunu ananı avradını ne oldu? Yetenekler nerede? Ee, şunu açalım. Tamam mı? Ondan sonra aslında daha çok baltayla alakalı şeyler açmak istiyorum. R tuşuna basarak baltaya geçer. Tamam bak bu da güzel. Ben bunu seviyordum. Önemli bir yerine vurunca böyle buz şey oluyor ve <clears throat> daha çok bir dakika fırlattığında daha çok hasar veriyor da vurduğunda daha çok hasar veriyor.
It didn't work. We're still here.
Follow me.
The Bifrost is dark.
Kafasına kafasına atınca baltayı.
This trip was its last use.
Ondan sonraki şeyde iyi veriyor hasar.
There's no going back until it's replenished with the light of Alfheim.
So we are trapped.
Someone of your ability should have little trouble getting back to Midgard.
And we'll be able to make that black breath go away?
With the captured light of Alfheim, yes.
Kapıyı biz mi açacağız oğlum? Söylesenize. Ben de salak gibi bekliyorum kapıyı açılacak diye.
Her şeyi de benden bekliyorlar. Brock gelmiş mi Brock? Gelmemiş. La bir balta yükselteceğiz. Neredesin Brock? Hop. Vaa, ne güzel yer lan bura böyle. <clears throat> Vay aman vay.
Welcome to Alfheim, gentlemen. Think you can spot
<laughs>
the light? I can barely see it. Something's wrong.
Şuraya mı gideceğiz?
See that column of light on the horizon? It's housed in the heart of a ring temple.
Görüyoruz.
We'll find what we need there. No. No, no, no. Damn it, not yet.
Hayır, ne oluyor lan?
What's happening?
Ana.
To restore the Bifrost magic, you must step into the light. But be very careful not to get...
Ee, onun içinde ne yapmayak oğlum, söylesene. Vay anasını, son sözünü söyledi gitti. Söylemedi hatta, daha doğrusu. Tamamlayamadı sözünü.
She's not dead.
İnşallah ölmemiştir.
Not likely. Come.
La kadın son sözünü söyledi gitti be. Son sözünü söylemedi hatta. Keşke söyleseydi. İçinde ne yapacağız onun biz şimdi? Ya yanlış bir şey yapıp da havaya patlarsak?
Look at this place.
Stay by me. Touch nothing.
Aa şurada. Ha yok, tam şeymiş o. Sandık var sandım bir anda.
Okay. What is that?
Bu ne lan? Dur. Tamam.
I think you killed it.
Ne yapak oğlum, yolumuzu kapıyor. O ne lan, bir şey var.
Whoa, what's that about?
Not our concern, boy. Focus.
Ha tamam, bize odaklanmıyorsa yürü hadi. Şunu alak. Gel bakayım şunu oku sen, ne yazıyor burada?
Boy. What does it say?
Hmm. Something about an eternal war for life.
Işık için ebedi bir savaş.
I don't get it. Both sides need it.
Tamamdır.
Why not just share it?
Tamam abi, bakma artık oraya.
Greed. You will find it a common cause for war.
Aa karşımıza biri var. Aa biri daha geliyor.
They keep murdering the player.
O böğrüne soktu lan şeyi.
It is war. The end of one.
Vay anasını.
The robed one's lost.
Lan bize geliyorlar.
Oh.
Yürü git. Bak şu kafasına attık. Değmedi tabi. Şunun kafasına attık. Bak buz şey oldu ve bir kere fırlat, bir sonraki fırlatışta şey oldu. Aa dur şey oldu. Hop. Nereye bakayım? Gel buraya. Oh çok iyi lan animasyonu. Hop çocuğun oku bunları iyi sersemletiyor havadayken. Tut öyle, tut onu, tut onu, tut onu, tut onu, tut onu. Ha, ikiye böldük. Kafasını uçurttuk.
Whoa.
Çok iyiydi, tamam. <laughs> Harbiden wow yani. Can şeyini de alalım. Şunu şöyle dur.
What are they attacking us?
İkili şu şekilde patlatalım.
We didn't do anything.
More will come.
Yolumuza devam edelim. Yeni yaratık külliyatı açıldı. Şu uçan yaratıklar da açıldı külliyatı. Yolumuza devam. Aa, Brok şurada. Brok, Brok, Brok. Dostum.
Did you say something?
No.
Bir şey demedim oğlum, ne diyorsun?
Oh, okay. At least we're getting closer to the light.
Çocuk kafayı yedi lan. Dur bir dakika, şurada bir şey var. Şunu şöyle üçlü patlatırsak. Ya dur, olmadı.
Is that
Ha, oldu. Ha şey sandala. Budur, buradan gitmeyek o zaman. Ben burada sandık falan vardır diye sandım. Sandalı açtı direkt. İlk önce Brok'tan bir şeyimizi yükseltelim bakalım.
Let's get started then.
Ee, ilk öncelikle tamam, satın almayı geç. Diriliş taşları tamam. Ha, alacağız mecbur bunu. Tamam, alak o zaman. Al. Bizi diriltiyor öldüğümüz zaman. Çocuk gelip bizi diriltiyor. Tamam abicim, kapat. Ee, geliştirmeden göğüs zırhını bir geç şimdi. Ee, geliştirelim baltası. Heh. Donmuş elemizler geliştir bakayım.
Probably shouldn't let my father get hands on again, but if he does, tell him to temper his steel longer.
Kuvvetimiz arttı. Şimdi ben zırhı geliştirmek değil de yeni bir e, zırh ihmal etmek istiyorum.
He's warping a bit work.
Ee, bak kuvveti biraz düşürüyor ama kuvveti biraz düşürüyor ama savunma ve canı arttırıyor. Bileklik zırhlarına bakalım. Şu daha mı iyi olacak? Şans biraz düşüyor. Runik artıyor. Kuvvet düşüyor. Bel zırhına bakalım bir de. Ha, anladım. Ha, yeni kabza topuzları falan gelmiş. Dolum süresi anasını atıyorlar yalnız. Dolum süresi falan diye bir şey kalmıyor. Bunlar zaten bizimkinden kötü. Tılsım ne varmış bizde? Ha, şu tılsımlardan. Ee, peki satın alda ne var? Ha, burada bir şey yok. Ee, sat var. Pençeye gelişiyor mu?
For you?
Sadak gelişiyor mu? Göğüs zırhı gelişiyor mu? Bak, göğüs zırhımızı zaten geliştiremiyoruz. Ya zaten bunu kullanmıyorum. Bunu satsam iyi olur. Ee, kab, bu da gelişmiyor. Bu da gelişmiyor. E, çocuğa bir şey bakak bari. Atreus'un zırhını. Pençe yok teknolojisi kısaltır. Dövüşteki hasarı arttırır. Saldırıya karşı savunmamızı arttırır. Şu iyi ya, bunu yapalım. Temel dövüş runiği çocuğa alalım.
That's the smallest one I've ever made, but far from the least.
Kuşan oğlum sen bunu. İyi tamam, çocuğu geliştirdik.
What more do you need?
Ee, bileklik zırhı aslında kuvveti çok düşürmüyor. Şansı da çok düşürmüyor. Şöyle bir e, kurt postu bileklikleri alsak levelimizi de birazcık arttırıyor hem. Bel zırhlarına bir de son kez bakalım. Neyse, bundan sonra gelip bakarız ya. Şu anlık iyiyiz gibi. Sandaldan devam edelim biz. Ee, hadi oğlum bin sen, ben seni iteceğim kayıya. Hah, tamamdır. Hey.
What'd you say?
Oğlum bir şey demiyorum, manyak mısın?
I said nothing.
Deli oldu lan bu da iyice.
Really? Okay.
Manyak mı oldun oğlum, yürü. Kendi kendine gayipten sesler duyuyor çocuk. Şurada bir şey parlıyor, ona gideceğim, dur.
Did your mother speak of this realm?
Not much. Just that since the elves are always fighting over the light, they kept them isolated.
Al bakayım bu neymiş.
Oğlum o ne? Ana! Ne geldi lan? Destansı bir şey geldi. Bakak bakayım şuna. Dur. Atreus'un zırhı tamam. Bu neymiş? Bunun çok bir şey yok. Tamam. Ya bu ikisi de aynıymış. Ben niye... Neyse kırmızı giydi artık. Ha, yeni şeyler açıldı baltanın ama X P'miz yok. Ee, hazneye bir git bakayım. Şey yok, buraya değil. Baltanın haznesine mi geldi acaba? Ee, bir dakika. Silahlara bir gel. Yok, burada da yok. Burada da yok. Bu zaten baltanın ko- şeyi, kabzası. Ee, az önce aldığımız şey nereye gitti ya? Sarı. Bu zaten bunu geç. Dur la şunu değiştirek. Eşi tarafından bunu şey yapmak lan. Tamam. Allah Allah, o şey nereye gitti ya? Vallahi çözemedim. Neyse dur, buluruz onu ben sonra. Şeyden sonra. Bölümü bir kapatayım, bulurum onu ben.
Huh?
Şuradan devam edeceğiz.
Again, I said nothing.
Oğlum bir şey demiyorum. Manyak mısın?
Weird.
Aa.
Could have sworn you said something.
Ne oluyor lan çocuk?
What is it, boy?
Çocuk.
Oh! Voices! You don't hear that?
<clears throat> Çocuğum ben bir şey duymuyorum.
I hear nothing.
It's going away now. It was screaming. Lots of voices. Angry.
Oğlum ne oluyor sana ya? Cin mi çarptı sen?
You didn't hear that?
Ne yaptı?
No.
It felt
Yalnız Kratos sakalları beyazlamaya başlamış.
evil.
Bu çocuğu bir hocaya götürmek lazım. Bir okutup üfletmek lazım bu çocuğa. Böyle olmaz. Sıkıntıları var. Ana orada iki kişi var gene.
Look! Should we try talking to them?
No.
Konuşmayacağız mı?
But maybe they need help.
They do not stop us, so they do not concern us.
But
Ne tamam.
They do not concern us.
maybe...
Bizi ilgilendirmiyormuş çocuğum, yürü. Şu çiçekler parlıyor be. Daha yüzeceğiz sanırım. iki yüz metre yüzeceğiz mi biz daha böyle? Ya çok yavaş yüzüyor be. Shift'e mift'e basınca şu hızlı kürek çekse. Kocaman kasları var. Dağı parçalıyor. Oraya buraya vuruyor. Kaya parçalıyor.
Look at that.
Burada iki küreye çekemiyor.
That must be the Ring Temple.
Işık Gölü. Şuraya çıkalım. Bölümü de burada bitirelim artık. Ee, Işık Gölü'nü de bir sonraki bölüm devam ederiz içeriye doğru.
Look! They have sand bowls in Alfheim too.
Burada şeyler yapacağız. Evet, kum kaseleri var oğlum. Sen bir sonraki bölümü o kum kaselerini, e, okursun. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için ise kanalımın katıl butonunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.